Şöyle aslında. Metin geniş kapsamlı bir sanatçı. Ee, öncelikle fotoğrafla başladı. Meslek icabı bu fotoğrafçılık gelişti, değil mi?
Evet.
Ee, proje bazında üretimler yapıyorlardı. Ç-, çalıştığı bu projelerdeki fotoğraf çekimleri onu sanata doğru evrildi. Ee, fotoğraf sanatında iyi bir yere geldi. Albümler yapmaya başladı. Ee, konu dışı, konsept dışı albümlerde de, e, eserler vererek, e, belli yerlerde sergilere katıldı arkadaşımız. E, bunun yanı sıra el becerileri yü-, yüksek bir arkadaşımız. Heykel yontucusu aynı zamanda. E, aynı zamanda araştırmacı, yazar, e, arkeolojiyle ilgilenen, Türk tarihiyle ilgilenen dolu bir arkadaşımız. Onun için onu burada da anmayı ve yakından tanımayı uygun gördük. E, hoş geldin Metin Cansız. Biz Metin Cansız'la iki bin on dört yılında tanıştık. E, Karşıyaka Belediyesi Şiir Atölyesi'nde ilk defa yan yana geldik. O günden beri de arkadaşlığımız sürüyor. E, Metin iki yerde yaşıyor diyelim. İzmirli aslında ama yaz aylarında Bodrum'da yaşıyor. Biz onu altı ayda bir <laughs> ancak görüyoruz şu ara. Ee, birkaç etkinlik zaten e, Çarşı Kültür Merkezi'nde, Veysel Çolak Şiir Atölyesi'nde gerçekleştirdi. Ama bulunamadık, biz gidemedik. O gidemeyince gel dedik sen bize. <laughs> Etkinliğiyle bir geldi. Sağ olsun, eksik olmasın. Ee, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında e, Türkiye'ye dönüş yaptı Almanya'dan. O tahsili bitirdi. E, burada birçok firmalarda çalıştı. Altyapılarda çalıştı. Köprü inşaatlarında çalıştı, gölet inşaatlarında çalıştı, değil mi? Yol yapımlarında, tünel yapımlarında bildiğimiz kadarıyla.
Termik santral.
Termik santral yapımında çalıştı.
iki bin sekizde de sanatta, sanatta yeterlilik aldı. Bunu hangi kurum veriyor Metin?
Bunu şöyle e, çalışmalarınızı sunuyorsunuz, tez yapar gibi aynı. E, bütün üniversitede, İzmir'deki üniversitelerden, Güzel Sanatlar Fakültelerinden katılan bir kurul var, büyükçe bir kurul var. O kurul sizin yaptıklarınızı inceliyor. O inceleme neticesinde de size e, sanatta yeterlilik diye bir belge veriyor. E, ondan öncesi çalışmalarınızı bütün belgeliyorsunuz. O neler yaptığınızı, hangi dallarda çalıştıklarınızı onun üzerine böyle bir belge almış oluyorsunuz. Dolayısıyla sanatta e, işte bir yere gittiğinizde nasıl üniversiteden diploma alıyor gibi e, böyle bir diploma oluyor.
Yani üniversite veriyor neticede, evet.
Evet.
Şimdi Metin arkadaşımız e, dediğim gibi plastik sanatların hemen hemen hepsinde e, geniş bir yelpazede ürün veren bir arkadaşımız. E, fotoğrafı bahsettik, resim, baskı resimler, e, Türk Anadolu uygarlıkları heykelleri ve mozaik çalışmaları ve e, kültüre, kültürel geziler e, yaparak yazıl, yazılarını oluşturuyor. E, yüzün üzerinde kişisel ve karma sergilere katıldığını biliyoruz. E, <clears throat> arkadaşımızın plastik sanatlara olan ilgisi ve ressam olması dolayısıyla e, ressam ve aynı zamanda şair olan Türk şiirinin ustalarından şiirler seçtik bugün.
Ne güzel. Ne güzel, çok güzel, çok memnun oldum.
E, Metin şiir yazmıyor ama denemeleri var. Onlardan da mutlaka sunacağız.
Evet, çok güzel olur.
E, o ressam işte yakınlığıyla böyle bir konsept oluşturalım. Sadece ressam şairlerden şiirler seçelim istedik. E, malum biliyorsunuz ilk akla gelen Bedri Rahmi Eyüpoğlu oluyor. Ressam şair dedik mi? Sonra Metin Eloğlu var. Ee, sonra yine bir başka Metin daha var. <laughs>
Evet, Metin Altıok.
Evet. Şimdi şöyle düşündük. Ee, konuk Metin, sunum Metin. <laughs> <laughs> Şair <laughs> Metin.
Şair Metin olmasın yeter.
Evet. Şiir niye Metin'den olmasın diye düşündük ve ilk şiiri ben takdim edeyim istedim. Bu şiir de hepimizin çok sevdiği ve bildiği bir şiir. Ee, Aşklama, Metin Eloğlu şiiri. Şaraptı, rakıydı, şuydu buydu. Kişi esrimeyi bir aşkta tatmalı ilkten. Dedim ya, ondan gayrı korkuluğa güvenmem. İçtiğim hep aşktı benim, gerisi tortu. Sevişik bir keçi yumuk göz oğlağına özüne aşk sızmış o sütü emziriyor. Yumurtasına bir kova koyarken aşkı da koyuyor anaç zargana. Aşk mavisi tükendiyse o boşuna denizde bil ki diken diken bir çamurla örtülüdür sığlığı. Niye Enes bu zambak diye sordular mıydı? Aşksız geçen günlerinde örselenmiş de. Aşk bürümesi, bürünmesiydi de bak hiç şakır aşk özür. Aşk bürümeseydi de bak hiç şakır mıydı? Şu bir damlacık iskete ta gagadan kuyruğa. Kişi gönlünü yitirdi mi? Ne yüzle çıkar sokağa? Yaşamda nesi varsa aşk işte onun adı. Ansıyın, aşkla yağdı da sular, ondan kokulandı ıtır, çiçeklendi elma. Doğayla el ele bizi üreten bir sevgi var. Evrende en soylusu sezdim ki bu çoğalma. Metin Eloğlu. Evet, bugün Dilek arkadaşımız gelemedi. Selamları var, özür diliyor. Ee, malum Seferihisar'da bir yer edindi. Buraya da konteyner ev kuruyordu. Tesadüf bugüne denk gelmiş, gelemiyor. Zerrin Keskin arkadaşımla birlikte sunacağız. Benim sesim de <laughs> kesilmek üzere. Evet, devam edelim.
Ee, bu arada çok memnun oldum sizinle tanıştığım için hocam. Hem meslektaş sayılırız, ben de mühendisim. Mitoloji ve felsefeyle uğraşıyorum ve seramik teknikleriyle çok heyecanlandım yanınızda.
Öyle mi?
Bu bir tesadüf olamaz.
Ay, çok memnun oldum.
<laughs> Bir liyakat bence.
Evet.
Teşekkürler.
Harika.
Ee, yılın e, yarıdan fazlasını Bodrum'da sürdürmekteymişsiniz. Ee, Bodrum Akyarlar Bağla'da yaşadığı sanat e- evini, pardon evini sanat evine dönüştürmüş. Ee, burada Bağla Güneş Kültür Merkezi'ni oluşturmuş ve arkadaşlarıyla bu merkezi yönetmekte. Türk sanatçılarının ürettikleri fotoğraf, resim, heykel, mozaik ve el sanatları, sanat eserleri sergilenmesini sağlamıştır. Araştırmacı yazar, mühendis sanatçı, tüm sanat çalışmalarında Altaylar, Anadolu ve çevresinde son buzul çağından günümüze yani yirmi bin yılı kapsar, Türk kültür sanat eserlerini güncelleştirerek farkındalık oluşturmaktadır. Tarihimizde ataları gibi oluşum, yaşam, güneş, ay, yıldız, doğa ve doğa olaylarını çok önemsiyor. Doğada oluşan renklere, hareketlere, biçimlere matematiksel değerler katarak eserler oluşturuyor. Yazın ve kültür alanında yaptıkları da oldukça önemli. bin dokuz yüz yetmiş üç yılından beri Atatürk'ün yaşamı ve yaptıkları, ön Türk tarihi, kazı bilimi, felsefe, toplum, bilim, şiir, öykü, destan araştırmaları, anlatı çalışmaları yapıyor. Sanatçı, inşaat mühendislerinin oluşturduğu Simge Grup üyesidir. altı adet grup kitabında öykü, deneme ve anlatıları ve plastik sanat eserleri vardır. Sosyal medyada, kültür merkezleri ve kitap kafelerde canlı, yazılı, kültürel sunumlar yapmaktadır. Amacı, ürettiği tüm yapıtları ile geçmişimizi bugüne taşımak, geleceğe öneride bulunmak, insanlarda farkındalık oluşturmaktır. Çalışmalarına çok yönlü olarak İzmir ve Bodrum'da devam etmektedir. Arkadaşımızın uğraş alanlarından biri olan tarih, arkeoloji alanından bir mistik şiirle sürdürelim akışı. Bu şiiri de ben okuyorum hocam müsaadenizle. Tamam. Ben mitik bir şiir olsun istedim.
Harikasınız.
Pandora efsanesi olsun.
Çok güzel, çok güzel.
Dilim döndüğünce artık. Tanrılar yer altına gizlemiş besinleri. Yoksa insan bir gün çalışıp rızkını sağlar, sonra bir yıl sırt üstü yatardı. Asar bırakırdı sabanını ocak başında. Çözerdi çiftini, çubuğunu, öküzlerini. Zeus kızınca Prometheus'a, kendini aldatan o sivri akıllıya, sakladı varını yoğunu insanlardan. O gün bugündür dertlere boğuldu insanoğlu. Zeus gizledi ateşini insandan. Ama Iapetus'un güçlü oğlu Prometheus çaldı Zeus'un ateşini insanlar için. Sakladı onu narteks kamışının içine.
Kızdı bulut devşiren Zeus. Dedi ki ona, Iapetos oğlu, sivri akıllı kişi. Seviniyorsun ateşi çaldın, beni aldattın diye. Ama bil ki dert açtın kendi başına da. Çaldığın ateşe karşılık bir bela, öyle bir bela saracağım ki insanların başına, sevmeye, okşamaya doyamayacaklar bu belayı. Böyle dedi ve kahkahayla güldü insanların ve tanrıların babası. Şanlı, nanlı Hephaistos'u çağırdı hemen. Bir parça toprak al, suyla karıştır dedi. İçine insan sesi koy, insan gücü koy. Bir varlık yap ki yüzü ölümsüz tanrıçalara benzesin, bedeni güzelim genç kızlara. Athena, sen de ona el işlerini öğret dedi. Renk renk kumaşlar dokumasını öğret. Nur topu Afrodit, sen de büyülerinle kuşat onu. İstekler, arzularla tutuştur gönlünü. Yüz gözlü devi öldüren Hermais, sen de bir köpek yüreği, bir tilki huyu koy içine. Böyle dedi Zeus. Onlar da yaptılar dediğini. Koca Hephaistos, topal tanrı hemen bir kız biçimine soktu toprağı. Gök gözlü Asena süslü kuşağını sarıverdi beline. O canım Karitler ve o güzelim Peto altın gerdanlıklar taktılar boynuna. Horalar bahar çiçekleriyle donattılar saçlarını. Hermais doldurdu göğsüne yalanı dolanı. Uzaktan gürleyen Zeus'un oluyordu isteği. Ses koydu içine o tanrılar kılavuzu ve Pandora adını taktı. Pandora demek bütün tanrıların armağanı demekti. Çünkü bütün Olimposlular armağan vermişti ona. Tanrıların babası kurunca bu düzeni Epimetos'a gönderdi Pandora'yı, kılavuz tanrı Hermais'la birlikte. Epimetos unuttu Prometheus'un dediğini. Zeus'tan armağan alma demişti ona Prometheus. Alırsan ölümleri derde sokarsın demişti. Armağanı aldı ve alınca anladı başına bela aldığını. Eskiden insanoğulları bu dünyada dertlerden, kaygılardan uzak yaşarlardı. Bilmezlerdi ölüm getiren hastalıkları. Pandora açınca kutunun kapağını dağıttı insanlara acıları, dertleri. Bir tek umut kaldı dışarı çıkmadık kapağı açılan dert kutusundan. Umut tam çıkacakken Pandora kapamıştı kapağı. Böyle istemişti bulutlar devşiren Zeus. O gün bugündür insanların başı dertte, toprak bela doludur, deniz bela dolu. Geceler dert doludur, gündüzler dert dolu. Salgınlar başıboş dolaşır sessizce ölümlerin çevresinde. Derin düşünceli Zeus ses vermedi onlara. Sessizce gelişlerini duymasın diye insanlar. Görüyorsun ya, Zeus'un dileğine karşı gelinmez.
Çok teşekkür ederiz değerli arkadaş.
Rica ederim hocam.
Dedik işte fotoğraf, e, resim, heykel, mozaik. Bunların hepsini göstereceğiz. Keşke PowerPoint olsaymış bu. Böyle biraz zor oldu. Ergün.
Abi alt çok çirkin duruyordu.
Ha.
Çünkü biliyorsun biz halk olarak bayrağa, flamaya hassasız. Yarın bir videoyu izleyen birisi demesin.
Değil mi?
Eline sağlık.
Ki bir şey de yokmuş zaten.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olasın. Evet, e, bu, bu şekilde idare edeceğiz. Projeksiyonla göstermeye çalışacağız bütün eserleri hemen hemen. E, bu arada Bedri Rahmi Eyüboğlu adını geçirmiştik. Ondan bir şiirle devam edelim. Suna Yılmaz'ı çağırıyorum. Suna Yılmaz arkadaşımız e, Arkadaş Dökümü. Tamam, benim Konya'da daha iyi olacak. Çalışmıyor.
Evvela dişlerimiz döküldü. Sonra saçlarımız. Arkasından birer birer arkadaşlarımız. Şu canım dünyanın orta yerinde, yalnız başına, yapayalnız, kırılmış kolumuz kanadımız, tatlı canımızdan usanmışız.
Sorun gittiği kadar. Durdurabilirsin.